Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Bitforex olsun, gerek Gate.io olsun, gerek herhangi bir başka borsa olsun, kendi borsasında yeni bir coin'i listelemeden önce bir event düzenlerler, bir anket açarlar. İki tane coin'i birbirleriyle kapıştırırlar. Bu kapışmanın sonucunda en fazla oyu alan coin o borsada listelenir. Bitforex'te Shiba Coin'le Baby Dogecoin'i aldılar. Böyle bir eventin içerisine soktular. Burada en fazla oyu alan Bitforex'te listelenecek ve 20.000 dolar gibi bir reklam mı? Öyle bir şeyden bahsediliyor. Buraya kadar her şey normal, gerçekten sağlıklı bir şekilde gidiyor. Fakat ortada unutulan çok büyük bir durum söz konusu. Şimdi Bitforex'te siz oy verebilmeniz için herhangi bir üye girişi yapmanıza gerek yok. Yani herhangi bir şekilde buraya siteyi açtınız. Buradan vote'ye bastığınızda, ben biraz önce zaten şey verdiğim için şuradan hemen şeyi değiştireyim. Vote'ye bastığınızda buraya oy vermiş oluyorsunuz. Ama bir sonraki oyu verebilmek için de bir saat daha beklemeniz gerekmekte. Şimdi yani normalde üye kullanıcı adıyla girdiğinizde sizin bir oy hakkınız olurdu ve bu yasal bir şekilde olurdu. Ama bu durum böyle olunca kullanıcılar VPN kullanmaya başladılar. Ve bu da Reddit sayfalarında ciddi anlamda büyük olaylar çıkartmaya başladı. Şimdi buradan buraya girdiğimizde sayfamız açıldığı zaman vote'ye bastığımızda bu şimdi bizi onaylamadı. Şimdi başka bir tane VPN'e geçelim. Burası geldi. Tekrardan vote'ye bastığımızda bakın oyumu biraz önce onaylamıyordu. Şimdi onayladı. Confirm yaptım. Bir daha bastım. Albina'ya geçtim mesela. Tekrardan geliyorum. Tekrardan vote'a bastığımda bakın tekrardan oyumu onayladı. Bu yasal olmayan bir yoldur arkadaşlar. Bunu öncelikle belirteyim. Reddit gruplarında da Baby Dogecoin'in bu şekilde VPN yoluyla oylama yaptığını söylüyorlar. Baby Dogecoin'in şeylerine gittiğimizde de Shiba Coin bu şekilde yaptığını söylüyor. Yani aslında iki tarafta açık ve net bir şekilde konuşayım. Bu hileyi, bu şeyi yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani buradaki oyların yarısı size garanti edebilirim ki VPN yoluyla verilmiş oylardır. Peki bu sürecin sonunda ne gibi bir tehlike söz konusu? İsterseniz bunu anlatayım ben size. Bitforex öncelikle bu 21 saatin dolmasını bekleyecek. Çünkü bu 21 saatlik zaman dilimi içerisinde Bitforex'in Twitter hesabı ciddi bir etkileşim aldı. Site bu etkileşim alabilmek için ciddi reklam paraları ödemesi gerekiyordu ama böyle bir tane iki tane hype'ı yüksek olan coin'i birbiriyle kapıştırdı mı bu etkileşimi şey olarak alıyor, yani bedavadan alıyor, öyle söyleyeyim ben size. Tabii bu nimetten bir süre daha faydalanacak 21 saatlik süre bitene kadar. 21 saatlik sürenin bitmesinin hemen arkasından şimdi kazanan, örnek vereyim, Shiba Coin oldu. Baby Doge bu konu buna itiraz edecek. Neden? Çünkü o diyecek ki onlar VPN'le yaptılar bu durumu. İşte VPN'le beraber bu oyları aldılar. Eğer Baby Doge kazanırsa da Shiba yine tekrardan aynı şekilde Baby Doge için diyecek ki onlar bunu VPN'le yaptı. Ve sonucunda da büyük ihtimalle bu listelenme, bu şey iptal olabilme durumu söz konusu arkadaşlar. Burada Bitforex çok amatörce bir şekilde davrandı. Yani Kullanıcı bazlı bu oy vermeyi yapsalardı eğer böyle VPN değiştirdim, onu yaptım, bunu yaptım tarzlarda oy vermeler kesinlikle olamayacaktı. Çünkü her kullanıcıya bir adet oy hakkı olacaktı ve bu sefer daha eşit ve daha sağlıklı bir şekilde oylama yapılacaktı. Ama Bitforex'in burada izlediği yolu size şöyle tarif edeyim ben değerli arkadaşlar. Bitforex buradaki hype'tan faydalanıp Twitter hesaplarını gerek kendi sitelerine bir şekilde hit çekmenin peşinde. Yani şu an isterlerse VPN'den versinler, isterlerse başka bir yerden versinler. Bu Bitforex için hiç önemli değil. Bilginiz olsun. Hatta kapatmadan önce isterseniz bir tane daha vereyim mi? Bir tane daha Shiba oy vereyim mi? Dur bak. Bir tane daha Shiba oy vereyim bak. Hop. Geldik. Vote. Ba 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 bam. <laughs> İşte bu kadar basit. Video içerisinde işte 5 dakikalık video içerisinde toplasanız 4 tane oy verdim. İsterseniz 7-8 tane daha verebilirim. <laughs> Bu videomuz şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.